İngiltere'nin ve Londra'nın ilk midye dolma dükkanını açmış bulunmaktayız. Dükkanımızda midye dolmanın çeşitleri, balık ekmek, balık dürüm, balık kokoreç gibi ürünlerimiz bulunmakta. Aynı zamanda midye tava, kalamar, karides de yapmaktayız. Aynı zamanda Nevizade UK ile birlikte bu akşamlarda bu şekilde sponsorluk yaparak midye ikramında bulunuyoruz. İnsanlar bizi seviyorlar, biz onları çok seviyoruz. Çok da eğleniyoruz doğrusu. Özellikle İtalyanlar, Yunanlar, İranlılar, Iraklılar, Suudi Arabistan tarafından çok fazla müşterimiz var. Dalston çok multicultural, yani karışık kültürde olan bir yer. Biz de dükkanımızın konumu sebebiyle pek çok farklı ülkelerden insanlarla karşılaşabiliyoruz. Denemeleri için zaten ücretsiz olarak ilk midyemizi biz ikram ediyoruz. Genellikle beğeniliyor ve sonrasında bizim müşterimiz oluyorlar. Bu durumdan çok memnunuz. Adet olarak satışta bulunmuyoruz. Küçük porsiyonumuz, büyük porsiyonumuz, yarım kilomuz, kilogram olarak satmaktayız. Küçük porsiyonumuz 6.50'den başlıyor. Porsiyonlar büyüdükçe o şekilde artıyor efendim. Yani hafta sonları daha yoğunuz. Yaklaşık olarak 3000 hafta içi, 4000, 5000, hafta sonları 10.000'e kadar midye satmaktayız. Biz İskoçya'daki Shetland adasından midyelerimizi getirmekteyiz. Gerçekten İskoçya bu konuda yani midye konusunda çok kültürlü bir üretime sahip. Midyelerimiz de gerçekten inanın Türkiye'de bulamayacağımız kalitede etli midyelerimiz bulunmakta. Bundan dolayı bizim de işimiz biraz daha kolaylaşıyor doğrusu. Gelen müşterilerimiz genellikle Türkiye'deki yedikleri midye dolmayla birebir olarak bulduğunu söylemekte. Daha güzel bulduğunu söyleyenler de var. Midyenin kalitesi konusuna gelirsek gerçekten İskoçya'da Shetland adasında bulunan midye Türkiye'deki denizlerdeki midyelere nazaran oldukça kaliteli. Bunu söyleyebilirim. Ya midye dolmayı genellikle Türkiye'ye seyahatlerinde bulunan veya Türkiye'de yaşayan İngilizler biliyor. Ama dükkanın dışarısındaki işte yazılı olan seafood, fried seafood, stuffed mussels gibi söylemlerden dolayı içeri giren söylemlerden insanlar içeri girdiklerinde biz ikram ediyoruz. İlk defa midye dolmayla aslında orada tanışıyorlar. Bu aslında baktığınız zaman Türkiye'ye ait olan, Türkiye'nin geleneksel sokak lezzeti olan midyeyi bir noktada biz tüm İngiltere'ye ve tüm Londra'ya tanıtıyor da oluyoruz aynı zamanda. Aynı zamanda Uber Eats, Just Eat, Deliveroo, aynı zamanda kendi mobil uygulamamız ve internet sitemiz üzerinden tüm Birleşik Krallığa bir sonraki gün yollama yapıyoruz. Londra içerisinde aynı gün yaklaşık 30 dakika, 40 dakika kadar içerisinde müşterilerimize midyelerimizi, balık ekmeğimizi, balık dürümümüzü, midye tavamızı, kalamarımızı, karidesimizi ulaştırıyoruz.